Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrar YouTube'a geldim. Birinci bölüm e, iyi pizza güzel pizzada. E, bu bölümü belki günler günler çekerim. Oyun ünlü her yerde. Neyse boşver, fazla vakit almayayım, hemen başlayalım. Açılıyorum şimdi artık. Pizza Alicante. Bizim pizzamız herhalde o şey. Yeni pizzacı mı hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle bir şey? İlginç, sen o memelerini kendi kafandan iki katı olduğu için bir konuşma. Çöp burun seni. Tamam. Emin misin? Pasta süslemiyoruz burada. Pizza işi bu. Olur. Harika ama benimkinden iyi değil tabii. Asla bir usta fırıncı olamayacaksın. Aynen aynen. Aynen. Çok. Saat on iki. Saat ne ara iki oldu? Bir pizza istiyorum. Fakat o sosyete malzemeni hiç bulamıyorsun. Sadece sos ve peynir. Zaten bizde sadece sos ve peynir var. Sen niye şey yapıyorsun karı ya? İyi, bulaşıyorum. Bulaştırıyorum. Güzel yaptım sana karı. Hızlan hızlan. Bir de arkadaşlar ve evet. Bunu çok görüyorum ama hiç izlemiyorum. Yemin ederim çok bir şey büyük bir şey e, neydi ya? Çok büyük bir şey kaçırdığımın farkındayım. Pizza onun için burada. Çamur için burada olmayacaktın değil mi teyze? Teyzenin yeni bölüm çok konuşuyorsun. Bir tane yesin de. Şu Alzheimer'dır. Buna bir tane verelim. Bu yediğini unutur. Tekrar alır. Tekrar yediğini unutur. Öyle öyle bir döngüye gireriz. Güzel para kazanırız yemin ederim. Hemen dilimleyelim. Teyzeciğim vallahi beğenirsin bak. Aynen bak, bir bütün olmuş abi. Daha tadına bakmadan kadın kendi şeyini veriyor. Abi bak lütfen mizah yapma. Yemin ederim o var ya. O kel, o kel kafana böyle yağ dökeceksin, tamam mı? Böyle yıkarken birisi şıraplayacaksın. Neyse adam şimdi moralini bozmuyor. Hızlıca yapacağım abi. Çok dağıtmayacağım, sus. Adamı pek beğenmedim. Hemen dilimleyeceğim edeceğim bakayım. Tamam. Bu adam bize iyi para verir. Gerçekten iyi para verir.
Ben direkt şöyle keseceğim. İlla onun dediğine göre mi kesmem lazım? Aslında evet ama boş ver. Tamam. Abi ne yapayım? Ne yapayım? Pizza değil oğlum. Bak küfür edeceğim yemin ederim. Hem günah girerim. Hem de çocuk kitlesi koyamam. Şimdi okey. Özür dilerim. Express kargo, kargo buyurun. Bakalım ne varmış. Hmm, tamam. Tamam. Oo, iPad. Güzel. iPad bile değmemiş. Benim değil. Tamam. Tamam. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. O kadar pizza var. Gelip beni mi buluyorsun enayi? Evet, evet. on sekiz dolar kâr etmişiz. Sucuk ücretsiz. Tamam abla, tamam ya. Biliyoruz abla. Bunlar ne lan? Neyse hepsini alalım. Of abla. Ne diyorsun abla? Tam sucuklu ne? Peynir, sucuklar ve sos. Bu kadar diyeceksin işte. Gerizekalı ya. Bir de bir tane daha video yayınladım. Çok güzel bir video. Şu eşit dağıtalım da şimdi. Tekrar gelmemezlik yapmasın. Kartonları arabaya attım. Öyle böyle değil. Beğenirsiniz yani. <coughs> Lan ölüyorum. Hemen alalım. Dilimleyelim. Biraz yamuk dilimleyelim biraz. Al abla. Tamam abla, görüşürüz. Şu musluk bile senden daha iyi. Neydi o? Boş ver. Merhaba, bir sucuk alabilirim. Yemin ederim bak şu an bir tane sucuk alıp böyle sadece şuraya koyacağım. Acıyorum, yemin ederim acıyorum bak. Birinci bölümü on dakika yapacağım. Altıncı dakikadayım. Bak ben şimdi evin üst katındayım, tamam mı? Yukarıdan diye güvercin sesi geliyor. Bir de diye ses geliyor.
Herhalde taharet musluğu seçilir. İnşallah. Şurada bir de bebek var önümde. Yemin ay sağımda sağımda. Yemin ederim altıma sıçıyorum bak. Korkuyorum bebekten ya. Oh bebek. Şunu yapma ama şunu yapma. Altıma sıçıyorum dedim ya. Neymiş? Tamam anladım. İltifat mı etti, bana küfür mü etti? Sen bana bir zaten. Evet. Biliyorum abi, ben biliyorum. Zaten sadece elimde üç tane malzeme var. Bir tane sucuk, beş tane sos koyuverensiniz. Sosun zaten sucuk gibi bir şey bile değil. Biliyorum yani ne istediğini. Bir tane ortaya koyacağım. Gıcıma gidiyor. Yemin ederim bak. doksan üç liramız var. Saat sekiz. Bir saat kalmış. Kapanmasına. Şu adamı verdiğimde herhalde bitecek. Biraz bekletse miydik? Al abi. Normalde aşağıda çekecektim de. Şimdi üst kat hem daha korkunç hem de daha sessiz. Aşağıda kuş salınmış. Televizyon açık. Diye bağırıyor bir de. Şimdi sekmeler tamam, dekorasyon. Kutulara hiç ellemeyeceğim. Hiç uğraşamam bunlarla. Ahşap eşyalar. Boş ver. Hemen paramı sosis gibi şeylere harcayacağım. Soğandır, sosistir. Sponsorumuz Ali Kantin'in pizzeriyasından beş bin malzeme bir deneyin ve bize hangilerinin güzel olduğunu söyleyin. Biz karar veremedik de. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Helal olsun abime ya. Pizzayı pek sevmem ama severim. Yani öyle böyle severim. Domates sos gelatin gibi ellemeyiz. Yok. Evet. Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza olabilir miyim? Alabilir miyim? Yarı sucuklu yarı peynirli.
Biraz dağınık yapacağım. Mecburen. Yarı sucuklu yarı peynirli dedim. Şimdi yarı peynirli derse yemin ederim videoyu, hatta telefonu kırarım. Şurada köşe var zaten benim. Diye kırarım. Abi. Ben sana dans edebilirim. Etme abi. Şimdi adım çıkıyor annem sonra siker beni. Hiç peynir olmayan bir sucuk da istiyorum. Fantezin olsaydı yemin ederim ekmek arası hava yerdin. Sucukları diziyorum. Şimdi adama desem ki hardal koy abi. Adam bana böyle der. Boş boş bakar aslında bir şey demez. Biraz söver bana. Şimdi peynir koymadım diye şeyi çıkartırsa küfür etmeye başlarım artık. Zaten ettim birkaç kere. Büyük küfür. Senin annen de pizza olacak yemin ederim bak. Hissediyorum. Sadece soslu bir pizza istiyorum ya da boş ver. Soslu sucuk. Bakın şimdi. Sadece soslu dedi. Bence çok beğenecek. O bir tane sucuğu da elinle yersin abi. Laf ağızdan bir kere çıkar bak sana. Hadi şansına verdim bir tane. Abi ben ya bu kadar. Bak git. Söveceğim anana bacına karını kocana bak. Bir sucuklu bir satın almak istiyorum. Sadece sucuklu mu? Ben anlarım. Yok kalp yapılmıyormuş. Ya da yapabilirim belki. Olmuyormuş gerçekten. <coughs> Hastayım lan. on iki dakika olmuş. Kapatacağım birazdan şu pizzayı da vereyim. Saat dokuz oldu, hemen vereyim şuna. Al abi yürü git. Keşke bir gün alabilsem. Teşekkürler.
Ali abi keşke verseydim. Evet. Bitireceğim şimdi videoyu. yüz on dört liramız olmuş. Evet arkadaşlar. E, ikinci bölüm için like atmayı unutmayın. En az, hatta en fazla üç like ya da iki like'a yeni bölümü çekerim. Ya da zevkine de çekebilirim. Görüşürüz arkadaşlar.